Ağız ortamı son derece steril olması gereken bir ortam. Burada bir diş çekmek nereden bakarsanız bir cerrahi bir operasyondur. Diş hekimliği bu açıdan zor bir meslektir. Çünkü her işlem bir cerrahi işlemdir. Tedavi bile yapılsa anestezi yapılır, dolgu yapılsa anestezi yapılır, periodontoloji, cerrahi bütün alanlarda bir cerrahi bir vaka söz konusudur. O zaman ne oluyor? Bu çekimlerden sonra mutlaka bir açık yarayla karşılaşıyoruz. Bu karşılaştığımız açık yara çekimlerden sonra son derece steril tutulmalı ve mikroplardan arındırılmış bir şekilde hastaya sunulmalıdır. Bu açıdan diş çekimlerinden sonra sterilite, hastanın ağız ortamının iyi olması son derece önemlidir.